Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir kalıptan, bir hamurdan dört çeşit kek yapmak için üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker ve ben yetersiz bulacağım için bir çay bardağının yarısı kadar da toz şeker ekledim. Yani bir su bardağı toz şekerle bir çay bardağı toz şekerini güzelce kalıbımıza alıyoruz. Ve bunları iyice çırpacağız. İyice çırpsın ki böyle hani e, köpük kıvamını aldıktan sonra kekimiz daha iyi kabaracak, daha iyi lezzetini alacaktır. Şeker ve yumurtamızı iyice çırpıyoruz. Kremsi hale gelecek. Kremsi hale geldikten sonra bir su bardağı süt ve ben yarım çay bardağı daha süt ilave ettim. Yani bir su bardağıyla yarım çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sıvı yağ daha ilave ediyoruz. Maksat eksik malzemeli olmasın diye. Bu sıvıları iyice karıştırdıktan sonra unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı eleyerekten ilave edeceğim. Ama öncelikle sıvı malzemelerinde birbirine iyice karışmasını istiyorum. Hem de bu kek kalıbında bakalım nasıl olacak, sizler de denemiş olursunuz en azından. üç buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı eleyeceğiz. Neden eleme yapıyoruz? Pastamızın içinde e, topak topakçılıklar kalmasın, iyice bir homojen hale gelsin diye. Bunları bu şekilde elemiyoruz çünkü elenmiyor ama bir su bardağı yardımıyla rahatça eleyebilirsiniz. Gerçekten bunu siz de deneyin, çok memnun kalacaksınız. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Maksat kıvamına ala ala olsun. Hani unun bir anda hepsini ilave etmiyoruz. Çünkü bu sefer karıştı mı daha zor karışma ihtimali olur. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra ben tabağı dört eşit parçaya böldüm ve bunu havuçlu, tarçınlı malzeme koyaraktan iyice karıştırmaya başladım. Bir diğer malzememin içerisine zerdeçal koydum. Zerdeçal sarı renk tonu katıyor. E, tadında asla değişiklik yok. Normal kek tadında sadece rengini veriyor ve çok güzel bir görünüm sağlıyor. Böyle turuncu kek tarzında oluyor. Çok güzel oluyor. Memnun kalırsınız. Diğer malzememin içerisine de kakao ilave ettim. Kakaoyu da böyle hafifçe karıştıraraktan rengarenk bir görünüm sağlamasını istedim ben. Bu şekilde bunu yavaşça karıştırın. İyice çırparsanız her yeri kakaolu olur ama e, yavaş yavaş karıştırırsanız alaca bulaca bir renk haline gelir, daha güzel olur. Diğer malzememi de ben sade tuttum. İçerisine çikolata parçacıkları koydum ve çok daha güzel bir görünüm aldı. E, o çikolatalar içerisinde eridiğinde daha bir lezzetli oldu. Kek kalıbım belki de yapışır, belki yapışmaz bilemediğim için ben önden yağladım. Sizin de yağlamanızı tavsiye ediyorum.
Önde, öncelikle bu döktüğüm zerdeçallı tarif ve şimdi havuçlu tarçınlı kekimi ilave ediyorum. Sıra kakaolu kekim ve en son olarak da sade kekimi ilave ettim. İlave ettikten sonra bu içinde gördükleriniz çikolata parçası. Başta ben içine atacaktım. Sonra karar verdim. Üstüne ilave edip onu güzelce karıştırmak istiyorum. Bu şekilde çikolata parçacıklarını üzerine döktüm. Ve spatula yardımıyla onları biraz içerisine yedirmeye de başladım. Bu parçacıklar içinde eriyip çok güzel bir tat, görüntü sağlıyor. Bu kek kalıbının en güzel yanı, bir kek kalıbında dört bölme olduğu için dört ayrı çeşit lezzet yapabilirsiniz. Pişirdikten sonra bu şekilde görüntüm alıyor. Bu zerdeçallı, çikolata parçacıklı, kakaolu ve bu da tarçınlı havuçlu tarifimde. Hepsi birbirinden lezzetli oldu ve lokmalık şekilde çok küçük, çok güzel oldu. Tam bir çocukların beğeneceği bir tarif. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyoruz. Eğer bu tarifle yaparsanız yorumları da yazarsanız çok memnun olurum. Herkese afiyet olsun.